Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi sülale, bizim sülale biraz kalabalık. Abim mangal yapıyor bize. Kolay gelsin abiciğim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Ee, gerisi?
Kömür nasıl açılır? <laughs>
Kömür nasıl açılır? Kömür.
Şöyle etlerini de yapmış.
Bu ne ya? Bu kömür
Ama daha henüz baharatlamamış. Nurcan bize şurayı gösterir misin? Şurada bir tarla var ya. Ben onu merak ettim. Ne tarlası? Gel anlat bize onu.
Orası tütün tarlası. Mustafa sen gelme, balkon yıkılabilir.
Evet, bu balkon çökebilir.
Evet, çatlaklık var balkonda.
Balkonumuz riskli arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar Bafra tamamen e, tarım ovası olarak geçiyor. Bafra Çarşamba Ovası diyebilirsiniz. Yine e, geçen sene burası buğday tarlasıydı. Bu sene tütüne çevirmişler. Görüyorsunuz yaprak vermiş ara ara. Tütün senede...
Hiç tütün tarlası görmeyenler için şöyle Muhammed'le Veli de bizim için burada mangal yakıyorlar.
Evet.
Senin için çalışıyoruz Mustafa abi.
Hı hı.
Hizmet sektörü.
Evet. Biraz zorlansalar da yapacaklar herhalde bugün.
Mustafa yerken çok kolay olacak ama yaparken biraz zorlansın.
Bekliyoruz.
<laughs>
Her şey,
Arın teri burun teri abi. Akıyor terler.
her şey, her şey senin için.
Evet, şu çocuk bekar ve çok becerikli. Buradan onu duyuralım.
Ta talipleri
Şu aşağıdaki tırlar da o arkadaşa ait. Bu ev de o arkadaşa ait.
şahsına
Bütün taliplilere duyurulur.
duyurulur.
Bu yeşil gazaklı değil. O, onu karıştırmayın.
O garip, o fakir olan.
<laughs> O fakir olan.
O fakir olan.
<laughs> Zengin olan burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, bu çekimde tarlayı da benim sanman, tarla benim değil.
Şu... Ha, tütün tarlası onun değil. Şu tırlar onun bak. Yan yana iki tane kız gibi görüyorsunuz.
Gelecek talipler tütün korkusundan gelmeyebilir yani.
Ha, tütünden korkmayın. Tütün tarlası onun değil. Tır onun. Şu araba da onun değil. Tırlar onun. Bir de ev onun. Tır ve ev.
Tırlar derken?
Karıştırmayın. Şimdi bu becerikli arkadaş bu tavukları baharatlayacak.
Buzluklarda dur daha bak.
Baharatları çıkardı. Ne çıkardı? Kırmızı biber, karabiber. Başka bir şey yok mu?
Açık nane.
Nane de düşsün.
Yağ ile onu güzelce marine edecek şimdi.
Şunları açmam lazım önce.
Bu da müstakbel kaynana adayınız. Şöyle gösterelim. Talip olursanız ona göre.
Ah, şey o. Karılmış bu.
Tamam, bravo. Açılmamış.
Buzluktan çıktığı için değil mi? Buzluktan çıktığı için don halinde.
Tavukları leğene dolduruyor arkadaş. Kendisi benim kayınçom oluyor. Nurcan'ın abisi. Muhammed. Bir bak bakayım şöyle yakışıklığını bir görsün.
Yakışıklı mıyım?
Tabi yakışıklığını bir göster.
Ha, geldiler.
Evet, misafirler de geldi, bir minibüs insan. Oh şöyle yağ. Ne koydun sen? Az önce koyduğun baharat neydi senin?
Kırmızı biber, karabiber, nane.
Nane konuyor mu ya?
Tabi hafif bir tat vermesi için mecburen. E, isteğe bağlı.
Şöyle güzelce bir harmanladı.
Tabi bu biraz az geldi.
Az gelen ne? Tavuk mu?
Şey, harcı, baharatı.
Hiloş.
Getirdim şöyle.
Evet, bu da Nurcan'ın Kütahya Aslanapa'daki kız kardeşi Huriş.
Karabiberini ekle.
Huriye adı. Biz ona Huriş diyoruz.
Karabiber.
Görüyorsunuz o da bayağı maharetli.
Ekele ekele.
Bu evde çocuk çok, o yüzden hiç valla montajda bu çocuk seslerini kesme şansımız falan da yok. Bayramda bütün torun tombalak burada toplandı. Evin gelini Asiye, bu eltiniz olacak. Ona göre elti geldi. Normal zamanda evde kimse yok. Muhammed bile evde yok. <laughs> Normal zamanda.
Evet, doğru diyor. Tuz.
Valla bunu alanın koca derdi de yok. Bu yolda zaten. <laughs> Beyim evde yok. Keyfim beyde yok mu? Nasıl da o? Herif evde yok. Keyfim beyde yok.
Ekele ben karıştırayım.
Evet, tavuğumuz hazırmış.
Yok mu?
Usta öyle söyledi.
Yok dedi, yok.
Çıkalım şimdi yukarı o zaman. Şey nerede bizim maş maşaya gerek yok. Zaten ızgara ters düz. Kim ölmüş?
Aha. Nurcan'ın babası ve kayınpederim de geldi.
Selim geldi baba.
Evet. Direkt selamun aleyküm ölümle açtı kapıyı.
Git buraya.
Yani bilmiyorum.
Açın kapımızı.
Şimdi biz yukarı mangala gidiyoruz. Şimdi Muhammed e, bu ızgaraları şöyle bir soğanla güzelce ovaladı. Ben orayı çekmedim. Ama ben size zaten ilerleyen günlerde bir Batı Park'ta mangal yaparım. O zaman çekerim. Şöyle mangala tuz ataraktan, zehrini alaraktan bir mangal yaparım. Bizim ustamız bu sefer öyle yapmadı. Şöyle kanatları da ızgarayı diziyor. E şöyle manzarayı da göstereyim. Gayet güzel.
Şurası tütün tarlası. Ama onun dediğim gibi bu evle alakası yok. Bu evin sınırları, bahçesi şurada bitiyor. Şöyle göstereyim. Hobi bahçesi gibi yani.
Baflıyı, baflıyı çek, baflıyı.
Kapıda minibüsü de var, tırı da var. Hepsi, her bir haltı da var. Yani.
Ama ha gene kanat yedi.
Evet. Kanat yediriyor. <laughs> Dayımızı şöyle gösterelim. Sami dayımızı.
Tırı var, minibüsü var, gene kanat yedi.
<laughs> Evet. Görüyorsunuz. Nizami bir şekilde dizdi.
Çocuk. Ama bu çocuk bekardı.
Dedik zaten yayın o yüzden, şey, çekim o yüzden yapıyoruz ya.
Değil mi? Bekardı. Buna alan da devamlı kanat yiyecekti.
Taliplilere buradan ha, alan devamlı tavuk kanat. Evet, şöyle soğanı
Sildim sildim dayı ben onu da. Bir daha geçiyorum şimdi.
soğanla ızgaraları temizliyor. Böylece ne bakteri kalıyor ne pislik kalıyor. Soğan öldürüyor ve tertemiz ediyor. Baba ne diyorsun sen bu kanatın durumuna?
Nasıl yani, ne gibi?
İyi mi? Olmuş mu?
Olmuş tabii ya, süper de.
Allah Allah.
Tabii canım.
Evet, babam puan verdi.
Şeyden sarma alsaydınız sen.
Baba bunu nereye gitti oradan aldı geldi işte.
He? Şeyden alsaydın oğlum, o tavukçudan sarma.
Karma dürme işine gelemedim.
Bayram günü bu kadar oldu de. Çekiyorum ya. Tüm Aslan Apa'ya selam buradan.
İzleyen ve izlemeyen arkadaşlara da.
Can- İzlemeyen de sonra izlesin canım.
İzlemeyene zaten bir şey yok.
Allah Allah. YouTube kanalımızda duruyor video. Şimdi bu arkadaşı da evlendirirsek şu kapının önünde kınayı mınayı burada yapacağız. Düğünü salonda yapacağız. Şu tırların olduğu yere sandalyeleri dizeriz.
Yok yok arkadaşlar şöyle diyelim, e, düğün masraf, salon masrafı fazla geliyor bana. Beni alacak kız eğer kendisi tutacaksa salonu salonda yapacağız.
Ulan seni kim alır sen baştan? Kapıda iki tane tır var. Bir tane minibüs var, ev var. Daha hala hem bize kanaat yediriyor hem de düğün şey salonunu düşünüyor. O, oğlum seni pinti zannederler la.
Cimri cimri.
Halbuki çok eli açık adamdır yani. Çok rahat ettirir, çok iyi bakar. Ama burada insanlar şimdi seni yanlış tanıyabilir, cimri zannederler, Allah muhafaza.
<laughs>
Biz kına kapının önünde olsun diye burada yapıyoruz. Yoksa hiç problem mi ya? Değil mi Veli? Veli de kınayı burada yaptı. Nasıl güzel oluyor değil mi burada kına?
Yani mahallenin kına şeysi, mevkisi.
Evet. Salonu gibi. Kına salonu burası.
Aslında Muhammed sen para alacaksın.
Buradan ya.
Ha bak iş kapısı da açtı.
Sıçtık sen.
Vallahi. Şimdi enişte kayınçı ortak işe girdiler iki dakika.
Ticaret değer, değerlendireceksin abi böyle boşlukları. Adamlar bu özel tutuyor da burayı kiralıyor bir de yani.
Şey yapalım ya. Ha, öbürlerini de çıkaralım mı? Bunlar erik.
Ben sana dedim ya.
Ben ne bileyim ben.
Durmakta ne işiniz var? Gelin ormanın altında ben çekeyim orada ne güzel.
Arkadaşlar şöyle mangalın güzelliğini göstereyim.
Ok yemem, et yemez, et zaten yemem.
Bu niçin böyle yaparsın?
Yemiyorum ben.
Sana şöyle dana eti mi nedir yani?
Dana et.
Pirzola.
Yanında bir büyük olacak.
Bayram günü.
E bayram, bayram, bayram günü zaten de.
Bayram bayram bizim şimdi bayram günü eğlenecek.
He. Biz bunları
Ee, ırmak kenarında olmamız gerekiyor.
Bayramda içme, cenazede içme, düğünde içme, yolda içme.
Evet, biz bunları arkadaşlar artı on sekiz <laughs> olarak veriyoruz. Küçük çocuklara kötü örnek olmayalım. Biz tasvip etmiyoruz.
Yani bu yetmez.
Diyorsun. Niye yetmez?
Ee, niye yetmez arkadaşım? Şimdi e, benim değerli bir eniştem var. E, minibüse bindiği zaman da iki kişilik yer kaplıyor. Köye götürmediler onu bugün o yüzden. Adam hastalığı var diye.
Kim ne o? Ben tanıyorum. <laughs>
İşte e, ızgaranın bir tanesini zannımca kendisi yer. E, bir tanesi de on kişiye yetmez. Mecburen diğerlerini de çıkarıp yapacağız artık.
Kim ne o enişte? At sen onu evden. Öyle zararlı eniştenin ne işi var evde?
Eee eniştemiz zararlarını zaten gönderik.
Allah Allah. Zar- <laughs> Zararlıları gitti.
<laughs> Zararları gitti.
Var, kemençemiz de eksik kalmasın. Senin çaldığın kemençeye. Hangi hava bu?
Bu şey havası.
Ne havası?
Güvercin havası. Bak şimdi çık dışarı, güvercinler gelecek. Sen ne yapıyorsun ya?
Ha, anca sana sana kargalar gelir, kargalar.
Çıksana ya.
Bu karga havası anca. Erkan devraldı.
Evet arkadaşlar, ızgarayı yapmadan önce böyle buzlu olan eti bir güzel incelteceğiz. İnceltmeden pişirme ihtimalimiz yüzde yetmiş beş. İncelterek pişirme ihtimalimiz yüzde yüz. Açıyoruz bunları. Pişmeme imkanı yok artık bunun.
Donmuş olsa da pişmeme imkanı yok.
Yok.
Yani donmuş halde de mangalın üzerine o şekilde atabiliriz, öyle mi?
Ama incelterek.
Tam incelttikten sonra atabiliriz yani.
Tabii tabii. Aynen böyle.
Evet, bu da size pratik bir bilgi.
Aynen.
Sizin köyde çadır vardı. Çadırda ne yapıyordunuz?
Çadırda aynen bu şekilde
Yani oraya gelen misafirlere
Izgara, saç tava. Aynen ızgara, saç tava. Böyle.
ormanlık alanda,
Pirzola, ormanlık alanda, ormanın içinde, doğa, doğa içinde.
neresiydi orası? Nebiyan mıydı?
Nebiyan.
Bafra Nebiyan. on dokuz Mayıs Nebiyan.
Evet. on dokuz Mayıs Nebiyan.
Evet, on dokuz Mayıs Nebiyan.
Aydınpınar Köyü.
Aydınpınar Köyü. Kösedük'ten az yukarıda.
Aynen. Normalde bu e, şey olmuş olsa, buzlu olmamış olsa bunu sıyırıp bu kemiğini çıkartıyoruz.
Ha, böylece löpet kalıyor.
Tabii kemiğini çıkartıyoruz. Eti dışarıda kalıyor. Kemiğini buradan tutup böyle ızgaranın üstüne koyuyoruz.
Hmm. Evet, bunlar hep pratik bilgi. Veren de Erkan Atar. Ama o evli, öbürü bekar. Onu biz şu an tanıtıyoruz. Bu da becerikli ama bunu az önce gördüğünüz eşini evli bu. Olsun, fark etmez ya, değil mi? Fazlası.
Fazla mal göz çıkartmaz.
<laughs> Göz çıkar.
Bizi Zeki Müren de görecek mi?
Bilmiyorum. Bakarsa öbürkü dünyadan bize <laughs> görür.
Sen ne yapıyorsun?
Mangalda et yaptılar, millete fasulyeli patates veriyor. <laughs>
Abi sağ.
Atar ailesinin işleri.
Kökende Lazlık var ondan işte. Bafra'da gün batımı. Artık Bafra'dan ayrılıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, artık Bafra'dan ayrılıyoruz. Hilal'le Nurcan gidiyor, görüyorsunuz. Şimdi otogara gideceğiz. Oradan dolmuşlara binip Samsun'a geçeceğiz. Böyle de yayını sonlandıralım. Bu bir tarif videosu değil, bir vlog videosu oldu. Ee, sonrasında ben size bir mangal tarifi yine çekeriz. İnşallah.